Şu alemde sana kavuşmak istedim. Derman yok izlerimde.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam genç, hoş geldin.
Ben bu tüpü bırakacağım.
Evet abisinin.
Bir tüp alacağım.
Tamam halim.
Bu boş.
Heh tamam.
Tamam.
Parası.
Para yok abi. Abi para yok abi, zorlama bak para yok.
Oğlum bak git. Oğlum bak git, parası olur mu?
Abi zorlama diyorum, para yok.
Oğlum bak git, adamın asabını bozma.
Abi bak. Abi zorlama.
Oğlum bak git.
Bak önceden de tartıştık, sen de zorlama abi.
Benim kafamı bozma. La oğlum bak git, veresiye yok, veresiye.
Abi bak tartıştık zaten. Abi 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 vallahi vururum abi.
Olmaz oğlum, veresiye yok. Oğlum bak git. Ya sabır ya sabır.
Vallahi kafanı vurdum mu yararım.
Oğlum bak git.
Abi bak tersim kötüdür benim abi.
Oğlum bak git, daha küçüksün. Bak vurursam tüpçü dayağı yedin sen.
Abi bak beni sinirlendirme. Sen abi bak önceden de sinirliyim, sana vururum.
Oğlum bak git. La oğlum.
Abi ver tüpü işte.
La oğlum bak git oğlum bak, adamın asabını bozma lan.
Abi ver. Abi ver tüpü abi.
Lan.
Tamam al abi.
Lan.
Abi al abi, tamam abi al.
Bak.